Adım Eyüp Çınar Bulut, üçüncü sınıf öğrencisiyim, dokuz yaşındayım. Bu
Evet, yerli malı haftası etkinlikleri yapıyorsunuz.
e, evet çok. Bu etkinlik bize kendi ülkemizin mallarını ve kendi ülkemizin tutuna, tutumlarını korumak için yapılan bir hafta. Kendi kendi paralarımızı düzenli kullanmak için yapılan bir hafta.
Evet.
Tasarrufu anlamak için yapılan bir hafta.
Hı.
E, Niğde'mize ait yör, yöresel şeylerimiz var. Çekirdeğim, evet böyle şeylerimiz var.
Evet. Başka neler var? Patates var.
Patates var, kavun var görünürde, lahana var, marul var, elma var. Böyle şeylerimiz var, yiyeceklerimiz.
O zaman ne diyorsun? Kendi topraklarımızda yetiştirdiğimiz yiyoruz, yiyelim diyoruz.
Besin, besinlerimizi yiyoruz. Herke, yani yiyelim ve tavsiyede bulunuyorum herkese.
Evet. Peki alalım.
Talha Berk Erdoğan.
Evet, yerli malı haftası kutluyorsunuz. Neler söylemek istersin?
Evet. Yani çok iyi. Yani çok güzel geçiyor.
Evet. Neler var burada?
Kavun var, patates var. Ondan sonra ceviz var, lahana var.
Evet.
Ondan sonra hı, balkabağı var.
Neden böyle bir etkinlik yapmış olduk? Farkındalığımız
Çünkü şey Niğde yörelerimize dikkat edelim diye, bes, <clears throat> beslenme beslenmemizi yiyelim diye.
kendi ürettiğimiz ürünlerimizde. Evet. Kendi ürettiğimizi yiyelim, değil mi?
Evet, evet.
Hem üretelim hem yiyelim.
Evet.
Peki.
Ayşe Ebrar Tanrıverdi.
Evet, Ayşe şu anda yerli malı haftasını kutluyorsunuz. Neler söylemek istersin?
Ya, ya yani böyle çok mutluyum yerli mal olduğu için.
Evet.
Ya, yerli mallarını çok severim. Böyle ya,
Mesela en çok neyi seversin?
mesela en çok yöre, yöresel şeyler olarak yöresel ürünleri
Ürünleri, yöresel ürünleri. Evet, mesela bir örnek ver. Yerli kavun.
ya, yerli kavun, mesela lahana, elma, havuç falan on, çerezlerle geçebiliriz.
Evet.
Ama eski eşya, es, eski evimizde ne eşya varsa mesela gaz lambası falan olabilir.
Evet. Bunlara da sahip çıkalım, çöpe atmayalım diyorsun değil mi?
Hı hı.
Evet. Ye evet.
Çok mutluyum.
Burada yerli malı ürünleri neler var?
Elma, patates, havuç, balkabağı. E, yerli malı e, bizim e, kendi ürünümüz.
Kendi ürünümüz
Yani onları yemeliyiz.
ve de daha sağlıklı.
Evet.
Evet.